Maden Dünyası'ndan herkese merhabalar. Ben Ece Maat. Maden Dünyası'nın bugünkü konuğu Yurt Madenciliğini Geliştirme Vakfı Yönetim Kurulu Başkan Vekili Ali Emiroğlu ile birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ece Hanım.
Bugün malum 3 Aralık, yarın Dünya Madenciler Günü olması açısından önemli. Böyle bir güne denk geldi sizinle yayınımız. İsterseniz buradan başlayalım. Söylemek istedikleriniz varsa, bugüne dair mesajlarınız varsa onu alarak başlayalım.
Evet, bugün önemli bir günümüzün arifesine denk geldi aslında. 4 Aralık Dünya Madenciler Günü. Ben öncelikle dünyadaki tüm madencilerin bu bayramını kutluyorum, bugününü kutluyorum. Bugün gerçekten aslında Anadolu'da başlayıp ondan sonra dünyaya yayılan bir gün. Madenciliğin de Anadolu'da başladığını biliyoruz antik çağlardan bu yana. Bu yüzden de buradan başlayıp bütün dünyaya yayılan bugün de ben bütün madencilerin gününü kutluyorum. Onlara nice madenciler günü diliyorum. Ayrıca madenlerde özveriyle çalışırken de hayatlarını kaybeden tüm madencilerin de saygıyla anıyorum. Onların önünde saygıyla eğiliyorum. Rahmetle anıyorum onları.
Peki madencilik sektörü deyince ülkeler için, sanayiler için oldukça önemli, oldukça kritik bir sektör aslında. Dolayısıyla şöyle bir Türkiye'nin genel olarak durumuna bakacak olursak, evet potansiyeli yüksek bir ülke diyoruz. Burada konuklarımız da defaatle altını çiziyorlar ama sizden bir dinlemek isterim. Yani Türkiye'nin durumunu genel olarak değerlendirecek olursanız ne noktadayız?
Evet, tekrara çok düşmek istemiyorum. Gerçekten benden önce programa çıkan arkadaşlar da Türkiye'deki potansiyel hakkında çok ciddi açıklamalar yaptılar. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki dünyanın iki tane temel sektörü var. Bunlardan birincisi tarım, ikincisi de madencilik. Tarımın gelişmesi insan hayatı için son derece önemli ama tarımın gelişmesinin de temelinde aslında madenler ve madencilik var. Madenler olmadan tarımı geliştirmek mümkün değil. Çünkü tarımda gübreden tutun, tarımı işleyen, toprağı işleyen makinalara kadar her şey maden ve madencilik ürünlerinden geçiyor. Bu anlamda da bizlerin madenciliğin dünyadaki temel sektörlerden biri olduğunu bilmemizde yarar var. Madenler aynı zamanda sanayilerin de ham maddesi. Sanayilerin ham maddesi derken hangileri? Demir çelikten tutun, elektronik sanayiye kadar, çimentoya kadar, kirece kadar, inşaat sektörüne kadar, savunma sanayimize, ilaç ve sağlık sektörüne kadar bütün her şey madenlerden veya madenden yapılan ürünlerden devam ediyor. Bu anlamda da madenleri kullanan, ham madde olarak kullanan sanayilerin gelişmesi için de madencilik son derece kritik bir sektör.
Şunu söylemek isteriz ki madenler olmadan gerçekten sanayi olmaz. İnsan hayatı da olmaz aslında. Baktığınız zaman bugün yaşadığımız evlerden su içtiğimiz bardağa kadar, yemek yediğimiz çanağa kadar, kaşıklara kadar her şey maden ve madenciden yapılan ürünleri kapsıyor. Ülkemiz tabii ne tür bir potansiyele sahip? Kısaca bir ona da değinmek istiyorum ben. Aslında daha önceki arkadaşlarım da bahsetti. Ülkemiz Tetis kuşağı denen ya da diğer adıyla Alp Himalaya kuşağı denen çok önemli bir kuşağın altında. Bu kuşak ülkeye madenlerin oluşmasına neden olmuş. Ülkemizde dünyanın sayılı doğal taş rezervlerine sahip ülkemiz. 650 çeşit ve renge sahip bir doğal taş rezervlerine sahibiz. Ve dünya ticaretinde de baktığınız zaman 3 ülkeden bir taneyiz doğal taş rezervlerinin satışında, üretiminde ve satışında. Önemli bir potansiyeli var bu ülkenin o konuda. İkinci baktığımız zaman endüstriyel ham maddeler. Endüstriyel ham maddeler içinde de dünyada çok kaliteli ve yüksek rezervlere sahip endüstriyel ham maddelere sahibiz. Bunlar da bildiğiniz gibi herkesin dilinde olan bordan tutun tronaya kadar, feldispata kadar, kuvarsa kadar inanılmaz derecede önemli ham maddelerimiz var. Bunlar da sanayileri besleyen ham maddeler, ürünleri besleyen ham maddeler niteliğinde. Bunlar olmadan hayatlara tabii ki devam etmemiz gerçekten mümkün değil. Bunun dışında dünyada bilinen 90 çeşit mineral ve maden var. Bunun 77 çeşidi ülkemizde mevcut. Ve bunun yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 60 kadarını da ülkemiz üretiyor. Bu açıdan baktığınız zaman metalik madenlerimiz var. Kömürümüz var aslında. 20 milyar ton enerjiyle buluşmaya bekleyen lignit kömür rezervimiz var. Bu da enerjinin dışa bağımlılığının azaltılması çok önemli bir konu. Diğer metalik madenlerimiz var. Kromdan çinko kurşuna kadar, bakıra kadar ve çok ciddi bir altın potansiyelimiz var. Bilinen 6500 tonluk bir altın potansiyeli var ki bunun sadece henüz 1500 tonu keşfedilmiş ya da işletilebilir hale getirilmiş durumda. Daha 5000 ton bu kaynağın işletilebilir hale getirilmesi gereken arama süreci gerektiren bir yapısı var ki bu bulunmayan, henüz işletilebilir hale getirmeyen bu 5000 tonluk kaynağın bugünkü değeri sadece 400 milyar doların üzerinde bugünkü değeriyle. Totale de baktığımız zaman ülkemizde yaklaşık 3,5 trilyon dolarlık bir maden kaynağı olduğu hesaplanıyor. Aslında ülkemizin arama boyutuna baktığımız zaman henüz derin sondajlara ulaşmış bir yapıda değiliz maalesef. Derin sondajlara ulaşmadığımız için de daha derinlerdeki madenleri keşfetmiş de değiliz henüz. O yüzden de bu rakamların hem rezervler anlamında hem de değerler anlamında çok daha yukarılara tırmanacağını, çok daha yukarılara geleceğini de gerçekten biliyorum. Bu potansiyeli de bulmak tabii ki sektörün önünün açılmasına ve aynı zamanda da aramaların yapılmasına bağlı.
Şimdi verdiğiniz rakamlar aslında oldukça çarpıcı. Baktığımızda 9 çeşit dünyada bilinen maden ve mineral var dediniz. Türkiye'de 77 tanesi var dediniz. Ben size ne kadarını potansiyelinin gerçekleştirebiliyor, ekonomiye katkısı ne diye soracaktım ama birazcık aslında altın tarafında buradaki sıkıntıların da bir miktar altını çizmiş olduğunuz satır arasında ama günün sonunda baktığımızda ekonomiye katkısı ne, ihracatta ne durumdayız ve istihdam tarafında da elbette.
Evet, madencilik ülkemizde baktığımız zaman evet inanılmaz bir potansiyelimiz var, inanılmaz bir maden kaynağımız var. Bunu aslında yeterince değerlendirebiliyor muyuz diye sorduğumuzda bunu ben biraz rakamlarla açıklamak istiyorum.
Lütfen.
Şimdi ülkeye baktığımız zaman bizim madencilik sektörünün gayri safi milli hasıladaki yeri maalesef yıllardan bu yana yaklaşık %1 ile 1,5'lar seviyesinde, zaman zaman birin altına da düştüğü dönemler oldu. Yani bunu diğer ülkelerle kıyaslayalım. Oradan da kendimizdeki boyutu bir şey edelim. Dünyadaki madencilikte gelişmiş, potansiyeli olan gelişmiş ülkelerde bunun gayri safi milli hasıladaki yeri %4 ile %15 arasında. Yani şuna bakarsak mesela Almanya madenci ülkesi olarak bilmez ama madenciliğin payı %4'lerde. Amerika %4,5, Amerika Birleşik Devletleri. Kanada %7,5, Avustralya %8,7. Şeye gelirsek Çin %13, Rusya %14 ve Çin %10, pardon Çin %13, Rusya 14 ve Hindistan %15 gibi çok büyük rakamlar. Bu ülkelerin ekonomik boyutlarına, ekonomik büyüklüğüne de baktığımız zaman bu madenciliğin ülke ekonomilerinde, ülke ekonomilerin genişlemesindeki ne kadar büyük olduğunu da görmemiz mümkün. O yüzden bizim henüz seviyemiz maalesef gayri safi milli hasıladaki yerimiz maalesef hak ettiğinden çok daha düşük seviyelerde. Bunu baktığımız zaman istihdama gelelim sorduğunuz sorunda. İstihdamımız ne? İstihdamı iki şekilde ayıralım. Aslında birincisi bizim işletmelerimizde, ocaklarımızda direkt olarak çalışan madencilerimizin 160 bin kişi olduğu biliniyor. Resmi rakamlar bunlar, 160 bin kişiye yakın. Bağlı sektörlerle, bağlı sektörler derken sanayinin madenleri ham madde olarak kullanan sanayilerin 1 milyon kişiye yansıyor bu geçik vaziyette. Katkı olarak da ihracata bakıyoruz. İhracatımız maksimum 6,5 milyar dolara erişti 2022'de ama 23'te işte 6 milyar doların biraz altına düştü. 6 milyar dolar seviyesinde gezen bir şeyimiz var.
İhracat rakamımız var.
İhracat rakamımız var. Bunu yükseltmek de mümkün. Bağlı sektörlerin katkısı yaklaşık da 40 milyar dolarlık bir şeye bağlı. Bağlı sektörler derken bir daha söyleyeyim. Demir çelikten işte cam sektörüne, hatta savunma sanayi kadar bir sürü bağlı sektörümüz var.
Yani gidecek yolumuz var bu anlamda diyorsunuz.
Evet.
Peki aslında bir cari açık tarafını da etkileyen bir durum söz konusu buradaki ithalattan kaynaklanan. Neden biz potansiyelimizi gerçekleştiremiyoruz? Yani gidecek yolumuz varsa neden istenilen düzeyde değil belki de madencilik şu anda?
Evet, ben önce cari açığa bir kısaca değinmek istiyorum.
Tabii lütfen.
Cari açık dış ticaret açığı olarak aslında bahsedelim. Cari açığa da katkısı, yansıması var. Baktığım zaman madencilik enerji ham maddelerinin, madenlerin ve madenden yapılan metallerin ithalattan kaynaklanan cari açık yaklaşık 100 milyar dolarlık bir seviyede. Enerji ham maddeleri dediğimiz zaman bunun içinde petrol de var, doğalgaz da var bildiğiniz gibi. Ama madenlerden kaynaklanan duruma baktığımız zaman madenler 25 ile 30 milyar dolarlık maden ve metal ithalatımız var her sene. Bu çok büyük bir rakam tabii. İkincisi altın ithalatından kaynaklanan bir cari açık var. Bu da yaklaşık 30 milyar dolar seviyelerine tırmandı. Zaman zaman yükseliyor, zaman zaman alçalıyor son birkaç yıldır. İkisinin toplamı, yani maden ve metallerden kaynaklanan cari açık, dış ticaret açığının toplamına baktığımız zaman 50 ile 60 milyar dolarlık bir rakama ulaşıyor bu. Bu kazanılabilir, geriye dönüştürülebilir bir rakam ve bizim ülkemizden bu para her sene çıkıyor. Bu parayı ülkede tutabilirsek, madenlerin gelişmesini, madenlerin ara ürün ve uç ürüne, metallere dönüştürmesini sağlayabilirsek, yani metalürji sanayinin de önünü açarsak, onu da devreye sokarsak, cari açığa, dış ticaret açığına da inanılmaz bir olumlu yansımasını olacağını biliyoruz. Evet, sorduğunuz soruya geçeyim. Yani cari açığın boyutu bu.
Evet.
Bu niye değişemiyor? Nedir sıkıntılar nedir? Risklerimiz neler? Neden bunu değiştiremiyoruz'a gelirsek, aslında baktığımız zaman bunda iki tane riskler var aslında. Bir, yurt dışından gelen risklerimiz var. Bir de ülkemizin içinde bulunduğu madencilikle ilgili durum ve oradan gelen risklerimiz var. Yurt dışındaki riskler, biliyorsunuz kuzeyimizde, güneyimizde savaşlar var. Çekişmeler var, ticaret savaşları var. Bizim önüne geçemeyeceğimiz boyuttaki bir takım olaylar var. Ben onlara çok fazla değinmek istemiyorum. Çünkü onu bizlerin değiştirmesi kolay değil. Ama yurt içinde yapılması gerekenleri değiştirirsek biz madenciliğin önüne çok ciddi şekilde açabileceğimizi biliyoruz. Bunun başında da ne geliyor? Bunun başında aslında temelinde iki tane şey var. En temel olarak yatırım ortamının iyileştirilmesi gerekiyor. Madenciliğin yatırım ortamının iyileşmesi, iki, yatırım güvencesinin sağlanması. Yatırım güvencesinin sağlanmasındaki kastımız ne? Yatırım güvencesinin sağlanmasına da bildiğiniz gibi biz Enerji ve Tabii Kaynaklarına bağlı Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nden ruhsatları alıyoruz. Ve bu ruhsatların aldıktan sonra biz işletme değil, ilk önce arama dönemi gelecek, ondan sonra geliştirme ve işletme dönemleri gelecek. Ama bu süreç içinde de biz 8 tane bakanlık ve bu bakanlıklara bağlı yaklaşık 24 tane kuruluştan izin alarak ancak işletmelere izin alabilirsek başlayabiliyoruz ki izin alınamayan çok ciddi sıkıntılı şeylerimiz de var, durumlarımız da var. Yıllardan bu yana yapılan mevzuatlarda yapılan onlarca değişiklikler, sayısız yönetmelik değişiklikleri var. Kanunlarda değişiklik, yönetmeliklerde değişiklikler. Bu durum son derece sektörü de olumsuz etkiliyor. Aynı zamanda yani bu maç oynanırken kuralların değişmesine benzer bir şey.
Hı hı.
Kazanılan haklar zaman zaman Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımızın, Maden İşleri Genel Müdürlüğümüzün bütün çabalarına rağmen korunamıyor. Bu anlamda da çok büyük sıkıntılarımız var. Temelinde de 8 bakanlık dedim. Buradaki sektörün aslında en büyük sıkıntılardan birisi de Tarım ve Orman Bakanlığımızdan maalesef. Aslında çok birbirine çok yakın ve dost kuruluşken bir hale geldik ama ne olduğunu çok çözemediğimiz. Burada Eylül ayında çıkarılan bir yönetmelik var en son. Bu Eylül ayında çıkarılan yönetmelikte de gerçekten maden sektörünü çok zora sokacak maddeler var. Çok inanılmaz kısıtlamalar var. Bu maalesef bizim görüşümüz de tam alınmadan, hatta yahut da hiç dikkate alınmadan çıkarıldı. Enerji Bakanlığımızın da görüşüne pek itibar edilmedi diye biliyoruz. Bununla beraber sektördeki yatırımların çok daha küçüleceğini, işletmelerin de küçüleceğinin farkındayız. Ben Tarım ve Orman Bakanlığımızın da bu mevzuatta Sayın Cumhurbaşkanımızın da, bakanlıklarımızın da bu işin çözümünde mutlaka bir ilerleme yapacaklarını, bir düzeltme yapacaklarını sektör olarak biliyoruz ve bunu da bekliyoruz gerçekten.
Bu yeni mevzuatla birlikte.
Çünkü maden sektörü reel bir sektör. Aslında baktığımız zaman bu ormanlık şey diyoruz da ormanlık alanların madenciliğe tahsis edilen Türkiye ormanlık alanının sadece binde 3'ü, bu rakamları hep duymuşsunuzdur belki. Binde 3'ü, bu Orman Genel Müdürlüğü'nün rakamlarıdır verdiğimiz rakamlar. Binde 3'ü tahsis edilmiş durumda. Bu binde 3'ü çok daha küçük yerlere, binde 1'lere çekilmesinin ne Türkiye'ye, ne ülkemize, ne topluma hiçbir maalesef katkısı olmayacak. Burada bunun dışında da neler var tabii? İzin süreçleri var. Dediğim gibi biz 24 kuruluşa varan kuruluştan izin alıyoruz 8 bakanlıktan. Bu izin süreçlerinin öngörülebilir olması önemli. Öngörülebilir olmadığı için yıllar süren izin süreçleri yaşanabiliyor. Bunlar da ülkeye yatırımların, madenciliğe ilgili yatırımların gelmesini erteliyor ya da vazgeçiliyor. Bu konunun açılması da son derece önemli.
Finansa erişimde ciddi sıkıntımız var son dönemlerde. Özellikle çok daha artan vaziyette ve tabii ki dövize olan dövizin enflasyon oranında artmamasının getirdiği ihracat ikliminin de bozulması bizim için gerçekten sıkıntılı bir süreç bahsediyor. Bu arada potansiyele çok kısa bir şey daha ilave edeyim lütfen.
Lütfen.
Aslında nadir toprak elementleri denen son dönemde duyduğunuz aslında ticaret savaşlarının, uluslararası ticaret savaşlarının, Amerika'nın, Çin'in kapışmasındaki en büyük neden de aslında nadir toprak elementleri ve kritik madenler. Çünkü bunlar olmadan ne çipler yapılabiliyor, ne araba üretilebiliyor, ne bilgisayar üretilebiliyor, ne telefon üretilebiliyor. Aslında hayat duruyor. Ülkemizde böyle bir kaynak da var ve son dönemde de çok ciddi olarak bunlara da eğildi. Bu da büyük bir potansiyel teşkil ediyor.
Evet, elektrifikasyon için de oldukça önemli o taraf sizin de söylediğiniz gibi.
Dilerim bunlara da ulaşırız. Evet.
Peki eksikliklerden bahsettiniz, mevzuattaki sıkıntılardan bahsettiniz. Bunları geri döndürmek mümkün mü aslında? Birçok alan da var. Belki arama, geliştirme, işletme. Hangi alanda ne yapılmalı? Neler önerirsiniz? Çözüm önerileriniz nelerdir?
Ya aslında evet, bahsettiğiniz gibi neler yapılması lazım? Bir defa temelinde biz uzun zamandan beri yaklaşık belki 6-7 yıldır önerdiğimiz bir şey var. Bugün madencilik enerjinin yanında maalesef eziyor. Madenleri, daha doğrusu doğal kaynakları komple bir araya getirilecek bir mekanizmanın oluşturulması lazım. Bundan neyi bahsediyoruz? Doğal kaynaklar olarak madenleri, petrolü, jeotermali, suyu, ormanı, yani bunların bütün doğal kaynakları bir araya getiren bir yapı, bir mekanizmanın oluşturulması önem kazanıyor. İzinlerin tek bir elden, tek bir mekanizmadan yürütülmesi gerçekten son derece önemli. Hepsini dengeli koruyan, hepsini dengeli geliştiren ve ülkeye katkılarını kamu yararı kapsamında değerlendirerek devam eden bir mekanizma. Bunu çok önemli buluyoruz. Bu olmadığı sürece de yürüyemeyeceğini, bu işlerin hep ağır aksak gideceğinin de farkındayız. Çünkü bu talebimizi biz yıllardır gündeme getiriyoruz. Daha önce Maden Bakanlığı kurulsun diye talebimiz vardı. Ama bu mekanizmanın oluşması, madenlerin bütün doğal kaynakların aslında hem korunmasını hem de doğru şekilde değerlendirilmesinin önünü açacak diye düşünüyoruz. Bu anlamda da bir doğal kaynaklar mekanizmasının, bunun ne olacağını büyüklerimiz bilir diyelim tabirle. Çok önemli buluyoruz. Yatırım güvencesi biraz önce dediğim gibi son derece önemli. Yatırım ortamının iyileştirilmesi önemli. Aramaların önünün açılması son derece önemli. Türkiye baktığınız zaman maden sektörü inanılmaz derecede riskli bir sektör. Her 100 adet ruhsattan sadece bir tanesi işletmeye dönebiliyor. Yani 100 tane sahayı arıyorsunuz, geliştiriyorsunuz ve bunun bir tanesi işletmeye dönüyor. Ve o arada geçen süreçte çok ciddi maliyetler var.
Süreç de uzun.
Bu özellikle metalik madenlerde 7 ile 15 yıl arasında sürebiliyor. Bu kadar büyük bir süreçte hem para yatıracak hem zamana katlanacak yatırımcı bulmak da kolay değil finans kuruluşları açısından da.
Evet.
O yüzden de yatırımların mutlak ve mutlak geliştirilmesi lazım. Bürokratik süreçlerin azalması lazım. Bunlar aslında biliyorsunuz 2023'te bir orta vadeli program açıklandı.
Evet, orada maddelerde de var.
Evet, 5 yıllık, 12. 5 yıllık kalkınma planında bunun çalışmalarına sektör olarak bizler de katıldık. Aylar süren bir çalışmaydı ve çok değerli bir çalışmaydı.
Hı hı.
Aslında madenciliğin geliştirilmesiyle ilgili bu söylediğim maddelerin büyük çoğunluğu, fazlası, ben önemlerini aldım. Çok daha fazlası burada yer alıyor.
Hı hı.
Orta vadeli programın gerçekleşmesi çok önemli.
Evet, böyle çok tam olarak ona değineceğim ben de. Böyle bir 2 dakikalık vaktimiz kaldı ama orta vadeli programdaki maddeler madencilikle ilgili gerçekleşirse sektörü nereye taşır? Bir bunu kısaca alayım sizden. Bir de eklemek istedikleriniz varsa şöyle bir 2 dakikalık vaktimiz kaldı.
Tamam, çok kısa hemen bahsedeyim. Evet, orta vadeli programdaki maddelerin gerçekleşmesini heyecanla bekliyoruz. Bu gerçekleşirse bir defa ihracatımızı 10 yıl içinde 15 milyar dolara çıkarmak mümkün. Bağlı sektörlerle 70-80 dolarlık bir ekonomik güce erişmek mümkün. İstihdam en az 2 katına çıkabilir. Bu son derece önemli. Başka bir çağ atlar diye düşünüyorum. Bunlar olursa madencilik gelişecek. Sadece madencilik değil, madenciliğin yanında madenleri ham madde olarak kullanan sanayiler de gelişecektir. Aynı zamanda madenlere makine yapan üreticiler, teçhizat, sarf malzemesi yapanlar da gelişecektir. Bu çok da önemli. Bunu biz inanıyoruz gerçekten. Bu bizim için hayal değil, gerçekleşecek bir öngörü. Bunun yanında neyi söylemek isterim? Evet, madencilik yeraltı zenginlikleri aslında ülkenin zenginlikleri. Toplumun, bunları biliyorsunuz devletin malı, toplumun malı ve biz bunları devlet adına işletiyoruz madenciler olarak. Madenciliğin gelişmesi ülkenin gelişmesi demek. Milyonlarca yıl önce oluşmuş madenlerin yeraltı durmasının hiç kimseye faydası yok.
Hı hı.
Topluma da yok, ülkeye de yok. Bunun gelişmesi son derece önemli. Biz bunun gelişmesi için de özellikle siyasete malzeme edilmemesini madenciliğin reel bir sektör olarak çok önemli buluyoruz. Madencilik politika ve stratejilerinin de partiler üstü bir anlayışla ele alınması ve o şekilde yapılandırılması gerektiğini anlıyoruz.
Evet.
Bu şekilde madencilik çok daha ileri gidecektir.
Peki. Peki, Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı Yönetim Kurulu Başkan Vekili Ali Emiroğlu, çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim bu fırsat için.
Ve maden dünyasında böylelikle noktalıyoruz.
Sağ olun.
Saatlerimiz 1'i gösterdiğinde gayrimenkul göstergesinde tekrar birlikteyiz.